Türkiye'nin uzun menzilli hava savunma sistemi Siper, test atışında hedefi başarıyla vurdu. Baykar Teknoloji Üretimi Bayraktar Akıncı B TİHA, tüm istasyonları dolu şekilde dokuz mühimmatla havalandı. Aselsan'la TUSAŞ arasında uçak modernizasyonuna yönelik yaklaşık altı yüz yetmiş bir milyon lira ve otuz beş milyon iki yüz yetmiş sekiz bin dolarlık sözleşme imzalandı. Canik firması dakikada dokuz yüz elli mermi atabilen Canik M iki F ismini verdiği silahın seri üretimine başlayacağını açıkladı. Delta ve Uzay Teknolojileri tarafından geliştirilen Milli Hibrit İtki Sistemi ateşleyicisinin ilk uzay ortam testleri başarıyla yapıldı. TürkSat'la Sent Engineering iDirect firması, TürkSat beş B uydusuna yönelik sözleşme imzaladı. Bayraktar T B iki, beş yüz bin uçuş saatini tamamlayarak Türk havacılık tarihinde yeni bir rekora imza attı. Saha İstanbul Genel Sekreteri İlhami Keleş ve beraberindeki heyet, Arı Savunma ve Havacılık firmasını ziyaret etti. Flybivlos Teknoloji firmasının insansız hava aracı Delta, güncellemelere yönelik yapılan testleri başarıyla geçti. Akkuyu Nükleer Güç Santrali inşa sahasında hava kanalları üretimine başlandı. TÜBİTAK SAGE ile T E İ İştiraki Varzene Metal arasında işbirliği protokolü imzalandı. TÜBİTAK Uzay tarafından üretilen Türkiye'nin ilk yerli yer gözlem uydusu RASAT emekliye ayrıldı. TUSAŞ tarafından Milli Muharip Uçağın hedeflenen ilk uçuş tarihi iki bin yirmi altı yılı yerine iki bin yirmi beş olarak yeniden revize edildi.